Herkese merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Neyse boşverin, Vedat Ram'la ve Raşit var. Hızlı başlamamız lazım, oyun başlayacak. Bugün rastgele şampiyonlarla gördüğünüz gibi de rastgele itemlerle oyun oynayacağız. Abim midde, ben A D C, Raşit bot. Midde Gnar oynuyorsun.
Hecarim support mu oynayacağım ben? İtemlere bak.
Hemen karakter banlama yapalım. Burada şu an görmüyorsunuz ama. Şimdi abi senin için atıyorum.
Mehmet
Hazır mısın?
Ya hiç hazır değilim. Mid oynamak istemiyordum. At bakayım.
Abi midde Gnar oynuyorsun. Rünün burada. Bu senin için Raşit.
Çıkarım oraya.
Ama sen Hecarim oynuyorsun. Aa, support itemleri de var ha.
Ya.
<laughs>
Ya Hecarim support mu oynayacağım ben?
Evet, sen Hecarim oynuyorsun. Rünü falan şuradan bakın.
Dur bekle.
Çabuk hızlı. Arkadaşlar biraz hızlı bir giriş yapmaya çalıştım. Çünkü oyun başlamak üzere, adam benimle yer değiştirme isteği veriyor ama yapamam çünkü karakterim belli değil. Bak işine.
Oğlum
Tamam.
Kusura bakma.
jungle'ı ilk önce jungle'ı ilk önce salsa mıydık adam Hecarim aldı oynayınca tribe girmiş.
Kusura bakmasın, ben daha kendi karakterimi bulamam. Aha, bana Vayne geldi. <laughs> Bana Vayne çıktı zaten, gördünüz.
Oo oğlum bana baya yanlış bir şey değil mi? Tank itemi çıkmış.
Rün'e bak.
Oğlum bana bana Zhonya vermiş ya.
İlk şey.
Neyse olur. Yapacak bir
Benim
Kardeşim ayıp olmasın diye Q atacağımı da göstermiş ya.
şey yok.
Allah razı olsun.
arkadaşlar bu arada bunu esnekte yapmıyor.
Kaydedilmedi diyor. Oğlum ürünü kaydedemiyorum.
Esnekte değil, sırasını yapıyoruz. İnsanların oyununu parçalamayalım diye. Benim spell bariyer arındır. Ya Caitlyn gelmeseydi iyiydi.
Ha, tamam.
Ben şöyle yapayım abi.
Benim spell benim spell arındır mı?
Ne bileyim oğlum.
Bana güzel geldi ya.
Aynen, sen de arındır sıçra. Raşit'inki de sıçra bariyer.
Neyse
Benim itemler
Bitkinlik ne bariyeri.
arındırırım.
fenasal yalnız.
Benim bitkinlik.
Benim ilk benim ilk item A P itemi ya.
İyi A D C geldi ha.
Onu çıkmayacağım. Sıraya gerek yok herhalde.
Bir şey diyeceğim Metehan, benim çelik yürek var. Mantıklı da. Oğlum bir de bunu girmiş.
Kim o?
Var bana. İkinciden Zhonya vermiş.
Bende de bende de Zhonya var, iyi mi?
Benim karşımda Teemo falan.
Sikimin de aşağı daha büyümüş.
İyi adamlar demediler ha.
Oğlum
Oğlum bu ne lan, arındır şeye girmişsin, mal mısın falan diyen duyuyor. Karşı takım da çok.
Adam Türkiye'de olduğu aklına gel. Jemem Traktör isimleri.
şu an karşı takım şey için bağırıyor. Merkür için bağırıyor. Merkür al diye de. Bana gelen bot.
Oğlum çalmayacaktım ki zaten. Niye? O adam niye çarpan?
Mouse gitti. Mouse gitti dedin ya.
Ha, harbiden gitmişti bu arada. Alamadın değil mi onu?
Caitlyn'den nefret ediyorum.
Bana vuruyor yalnız, dayak yiyecek ha.
İki olduğumuz gibi gireceğim bunlara bu arada.
Bunlar bizden önce iki olacaklar, geride oynuyor.
Oğlum bu adama yaklaşamıyorum ki ben ya.
Yattın aşağı.
Oğlum bir şey diyeceğim. Sadece ev attım. Bu adamın hasarı bu kadar fazla olmamalı ya.
Çok uzaktan vuruyor ya. Demiyorum.
Nefret ediyorum bu karakter abi ya. Var olmamalı ya.
Nereden vuruyor ya?
M S var bu arada ya.
Oğlum şaka mı bu?
Aha öldü.
<laughs> Oo babanın arındırı gördün mü Johnny? Adeta elli yıllık oyuncu gibi arınırı da ilk defa kullanıyorum ha.
Bayağı iyiydi.
Demi de yok var ya.
Oğlum dediğim gibi ilk şeyle başlasana ya.
Oğlum zaten onu alacağım ilk olarak da. Burayı hızlı itsene. Aç W'ni aç.
Geldi geldi. Yok. Ben bir de mi?
Arkadaşlar bu sıra ile ilgili ben bir şey görmedim. Herhalde. Problem yoktur. Sıra kasma sırası. Kafamıza göre çıkıyoruz.
Keşke. Bir de şey ya.
Sırası yok.
M S çıkıyor, ben anlayamadığım şekilde.
Ay çok kötü attım lan geri çık.
Baksana oğlum bu ne bu ya?
Lan dalma.
Karakterin saldırı hızı yok ya. Vuramıyorum ki.
Baksana oğlum nereden vuruyor eleman?
Çıldıracağım ya.
Allah'ım sen sabır ver.
Milyonu da alamadım. <laughs>
Yok lan aldım bir tane verdim sana.
Ben alamadım ama.
Lan sana verdim diyorum ya. Şunu otursam ölür müyüm acaba? Aynen kanka. Seni kurtaracağım diye.
Doğukan'a da aldım.
Öldü lan. Cana bak. Sen öldün galiba.
Yani ne yapayım ki burada? Geliyorum, geliyorum. Bak şuradan niye gelmedi?
Oğlum oradan nasıl geleyim? Sağ sol yaptım adam oraya E atar diye belki de yemedi ya.
Saldırı hızı botu gelseydi çok iyi olurdu ya. Rün zaten Allah'a emanet. Girmem.
Oğlum öldürmez mi şunu?
Oğlum saldırızın bir ne yapayım olduğu kadar. Baksana karakter elini kaldıracak da vuracak.
Bizim adam ne yapıyor?
O da vurdu da. Benim karakter elini kaldırana kadar o. İyi güzel geldi bak. Senin ilk <laughs> başlardaki sen niye dört levelsin? Ölüşlerin Tunaş. Sayesinde ben yedi level oldum.
Oğlum ne yapayım? Ölüp ölüp duruyorum.
İlk başta ölüşlerin sayesinde ben yediyim.
Ama şunu... Tamam defol gitme yeter.
De araba şeymiş. Neyse ben oğlum X P lazım. Sana o ulti mi attı abi o?
O nereden geldi lan? He.
Onu da alamadım.
Ya Allah'ım çıldıracağım ya.
Karakter yok, elini kaldıramıyor benim.
Oğlum Hecarim ne ya? İnsan bari support arasından...
Oğlum bu adamın alameti de yok. <laughs> Ne yapıyor bot lane'de ya?
Metehan adamı kendime çektim duvara sok diye.
Öldüm ben oğlum. Şuraya baksana adam burada.
Dediğim mi? Adam tek başına lane oynuyor bu arada. Seraphine bir bok yaptı yok.
Şey geliyor Evelynn. Ultin gelmemiş.
Yeni beş oldum sen dedin.
Evelynn görünmezsin canım benim oynasana.
Ben altı olduktan sonra bunları yeneriz bu arada.
Biraz zor da.
Yok be zor falan değil.
Zor olma sebebi benim karakter vurana kadar bir vuruş adamdan üç tane vuruyor.
Sadece üstüne.
Neyse ilkten bitti canım. yirmi altıncı bekleyeceğim.
Tamam güzel. Oğlum bu bizim kule ne yapıyor?
Adam bunu kesti anasını satayım.
Şu an dalabilirsin. Milyonların hiçbirini alamadım ya.
Ulti atacak bana ya. Atayım mı ulti?
At da ölecek mi acaba? At ya. Benim kız saldırısına baksana. <laughs> Karakter vuracak da. İyi kestik ha.
Oğlum ona rağmen iyiyiz ya.
Oğlum ben iki level öndeyim lan adamla.
Acaba niye? Ben daha yeni yediğim. Olacağım şimdi.
<laughs> Onda support ondan önde. Alırsın.
Oğlum.
Tamam sıçrasına sıçra.
Flash atacağın yeri.
Serafin nerede?
Oha. Oğlum bu ne? E tamam bir tane daha. Tamam güzel buraya kadar aldım.
Ki asist var ya bende.
Bırak beni dayı.
Oğlum o bana nasıl değdi?
Zaten midde Gnar oynuyorum. Saçma sapan itemler dışında bir de karşımda.
Senin itemler güzel ya. Keşke onları ben yapsam alsaydım.
Bu arada fena değil ama işte hem şey saçma. Arındır falan saçma. Bir de karşıma bu lavuk geldi ya. Yaklaşamıyorum ki adama.
Ya.
Ey Allah'ım ya. Adamlar botta üç kişi oynuyorlar ya. İnanılmaz. Bir de adam ulti atıp duruyor, kaçıyor benim. Dedik ya. Hala burada bak. Hala burada ya. İnanılmaz bir insan. Hala burada. Aa salyangoza bak. Lan gitme la. Ya.
Oğlum sana değdi, ben ne söylüyorum ya.
Seni Gragas öldürdü oğlum.
Tamam işte. Aa öldü mü lan? Benim level atlamam lazım.
Oğlum sen bana yetişmişsin. Aramızdaki level var.
Gragas buradadır muhtemelen. Direkt bu arada ultiyi basacağım.
Caitlyn midde.
Gerçi Kate.
Abi Allah kolaylık versin.
Caitlyn burada aynen. Niye böyle? Oğlum karşıma gelen herkes niye bu kadar uzun mesafeli ya? Bir daha bunlar kuleyi alırlar. Kulenin canı zaten bir.
Ah, Seraphine de tekledi beni. Gragas yine burada.
Caitlyn geliyor aşağı doğru bu arada.
Şimdi kaçıyoruz. Nereden anladı? <laughs>
<laughs> Nereden duydun?
Nereden anladı? Buna dalabiliriz ama Mami bitkinliği var. Oğlum adam bilgili ya. Lan madem sesimi biliyorsun söylesene pezevenk, sabahtan beri arıyoruz. Aa, aa, yardımcı olun.
Mami kes onu, Mami kes onu, kes.
<laughs> Mami diğerini de kes. Ölme.
Hayır. Ölme bebe.
<laughs> Bebe ölme bebe.
Ejderi alabiliriz bu arada.
yüz otuz bir. Ultimate şeyde ilk diyor bot alınıyormuş. Bilemiyoruz. Lan dur vur. Allah rızası için şuna vurun. Öleceğim.
Oğlum nereye gidiyorsun? Öleceksin.
Aa!
Ya bu adamın Allah belasını vermesin ya. Oğlum yine iyi he. Farmda biraz geriyiz ama levelde geri kalmadım. Mehmet Rice sağ olsun, o da beni yakalamış. Fena değiliz.
Karabalta var.
Ben bile Aa, ben bir level geri kaldıydım.
Karabal.
Yetişmişim.
Karabalta'dan sonra Sojin var sanırım. Onu çıkacağım.
Oğlum senin build gayet iyi lan.
Benim build iyi gidiyor ya. Bir tek şey var, onu almadım ama.
Nerede?
Büyücülerin aldığı şu karşıda şeyin aldığı ilk item. Şey.
Raşta diyor.
İhtişamlı ha. Raşta mı diyorsun?
Oğlum karabalta var diyor.
Evet.
Sonra Sojin alacağım diyor. Şuna baksana. Kürek kürek, karabalta, Sojin. Bunlar gayet iyi bu build. Ama onlar oraya alırlar. Devam. Ya bu takım gerçek mi ya? Lan biz neyiz ya? Adam mavisini alalım diyecektim ya. Oğlum ben üç gündür ruh sesi duyuyorum. Hecarim'le alakalı bir şey mi? Neyle alakalı ya?
Kardeşim ormanla dönüyoruz.
Bana salla. Mami adamı itmeseydin var ya.
Adamın R'si yokmuş. Niye öyle bir şey yaptı bu?
Salak herhalde.
Adam şeyi bize bıraktı Caitlyn de Mami adamı <laughs> yaklaştırmasa iyiydi. üç bin gold'um olmuş. Burada bir öleceğiz.
Burada lan bu geldi.
Öleceğiz burada galiba. Aha! Mami önümde dur. Ay!
Lan çık.
<laughs> Çık buradan. Adama vuracağım diye var ya az daha ölüyordum ha. Kaç buradan.
Fena oynadım.
Geliyorlar ama inşallah giderim. Gidemeyeceğim.
Vurma lan. Vurma lan. Aa vuramadı salak.
Kaçıyorum.
Gördün mü?
Oğlum bizim adam bizim adamı koruyun oğlum.
Bizim kazanma şeyimiz bu adam.
Beyler çabuk farm'a bakın.
Ya adam ya. Adam bak dedi ki onu mu yapıyorsunuz dedi. Allah sizin belanızı versin demedi. Yalnız dedi ilk bot alınıyor dedi. Tam bizi destekledi. Allah razı olsun. Biz tek atıyor herkese gelene geçene.
Oha.
Abi Kraken'i bana versene. Ben sana donmuş yüreği salayım. Sen bana Kraken'i sal.
<chuckles> Tamam tamam al.
<laughs> Olmaz mı? Bırak kenara gel. Allah çok zor durumdayım.
Ayakkabın saldırı hızı olsaydı iş yapardım.
Ya diyorum ya.
Gel gel yukarı gidelim.
Çok az para lazım ya, item bitecek. Yönleri alalım da base alalım. Yer gitmiş diyebilir miyiz?
W A P vuruyormuş.
Allah'a şükür ben de geldim ihtişamlıya. Hextech füze kemer. Keşke saldırı hızı verse. Vermiyor. Level atlayarak saldırı hızı kazanmaya çalışıyorum. Çok kötü bir durum. Buraya yardım edin lan, bot lane öleceğim. Mi? Benim supportum ne yapar? Helal hadi lan.
Oğlum çok iyi lan.
Abi şu itemlere baksana. Mami ayakkabıya baksana oğlum. Hayatımda <laughs> gördüğüm en güzel build Rage'de gelmiş lan. Oğlum bu arabalar ne zamandan beri alansal vuruyor ya?
Aha!
Lan.
Aha! Ne bu?
Ya oğlum biz fenayız ya. Arkadaşa bakın adama sur verdiler. Oğlum bu kadar iyi olmak zorunda mıyız ya?
Ne fenası oğlum ya. Neyse biz jungle taşıdı beyler. Jungle'a hemen honoru çakalım. Ayıp olmasın çocuğa.
Kardeşim o Heimer'i orada kesince adam toparlanamadı.
<laughs>
En azından on iki kere öldüm.
Adama
G G değil. Sakin kaldı veriyorum. Moral bozmadı. Ne yapıyorsunuz demedi.
ay ben vermeyi unuttum lan. Adam bana honor atmış lan. Çok moralim bozuldu.
on iki kere ölünce
Benim hasara bak yedi K.
Adamsın Evelynn.
Minyon, minyondan az vurmuşum anasını satayım.
Kusura bakma canım benim. Honor atmayı unuttum.
bir daha yapalım ya, çok iyiydi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi jungle tarafından taşındık ve oyunu bize kazandırdı. Allah razı olsun diyoruz. Size de hoşça kalın diyoruz. Bay bay.